Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir çorba yapacağız. Çok güzel, lezzetli ve sindirim sistemini de kolaylaştıran bir çorba tarifi olacak. Şöyle tencereme hemen hemen bir yemek kaşığı veya 2 yemek kaşığına yakın sıvı yağ aldım. Ve 2 yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Ve bunu şöyle kokusu çıkana kadar unumu kavuracağım. Ocağımı açarak unumu kavurma işlemine başlıyorum. Evet. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Tereyağımı da ilave ediyorum. Şimdi ocağımızı açtık. Unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Bir yanda unumuz kavrulurken biz bir yanda şöyle 2 tane kabağımız ve pardon 2 küçük soğanımız, bir tane kabağımız var. Kabağımızı küp küp halde doğruyoruz. Kabuğunu kabağımızın soymadım ve tertemiz bir şekilde de yıkadım. Un kavrulana kadar hemen bunu şöyle doğruyorum. Blender'dan geçireceğimiz için hiç küçük falan doğramamıza da gerek yok. Evet, bu şekilde doğradık. Unumuzu yakmayalım. Unumuzu da şöyle kavuralım. Evet, soğanımızın eşini de bulalım. Hop, kaçma. Soğanımızı da yine aynı şekilde şöyle kabaca doğrayalım. Soğan çok yakışıyor kabak çorbasına. Evet. Şimdi bunları kokusu çıkmış olan unumuzun içine ilave ediyoruz.
Şöyle bir kenarda bekleyen tavuk suyum var. Bir su bardağı tavuk suyum var. Şöyle onu ilave ediyorum. Ve yine tekrar sıcak su ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Tekrar yine su ilave edeceğim. Çok su koymayacağım çünkü blender yapacağım için şöyle pişmeye bırakalım. Piştikten sonra rahat blender yapabilmemiz için çok suyu olmaması gerekiyor. Bir tane daha su koyalım. Yani bir kaba ve bir orta boy soğan olmuş oldu. Soğanlarım çok küçüktü. Bir orta boy soğan, bir kabak, 2 yemek kaşığı un güzelce kavurdum ve 3 su bardağı da su ilave ettim. Biri tavuk suyuydu, ikisi normal suydu. Şimdi çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız güzelce kaynayıp kabaklarımız pişmeye durduktan sonra blenderdan geçireceğiz ve güzel kıvamlı bir çorba yapacağız. Evet, sıra geldi çorbamızı blenderdan geçirmeye. Henüz daha kabaklarımız bütün bütün ama blenderdan geçirip parçalayacağız. Evet, çorbamız mükemmel oldu. Bakın, gerçekten çok güzel oldu çorbamız. Kıvamı da muhteşem bir kıvamda. Şimdi şöyle tuz atıyoruz. Az bir tuz atacağım. Karabiber çok az atacağım. Çok az bir karabiber atacağım. Ve maydanoz bahçemden hemen bir koşu kopardım. Geldim ve ince ince doğradım maydanozlarımı. Maydanozlarımı da içine atacağım. Dilerseniz dereotu da atabilirsiniz. Tabii altını kapattıktan sonra maydanozlarımı atacağım. Çok ölmesini istemiyorum maydanozlarımın. Şöyle. Evet.
Muhteşem, yemyeşil görüntüsüyle bir harika, resmen şaheser oldu. Bakın, bir kabak çorbası bu kadar mı? Görseli bile harika olur. Evet. Unuyla bağlaması için ununu en başta zaten yapmıştık. Ne krema kullandım ne başka bir şey kullandım. Gerçekten muhteşem oldu. Şöyle sizlere ben bir servis alayım hemen. Evet, çorbamızın servisi bu şekilde. Videomuz da bu kadarlıktı. Kabak çorbamızın videosu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalımın büyüyüp ve güçlenmesi için beğenilerinizi, yorumlarınızı, emojilerinizi bekliyorum lütfen.